Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde Hadi Kart'ın on sekiz yaş altı ön ödemeli genç kart sistemini göreceğiz. Ee, işte beş altı videoyla önce bir tanıyacağız. Neler, nasıl, ne şekilde imkan veriyor. Ücretli, ücretsiz hizmetleri, hesap açma, e, in, e, mobil uygulamaya indirme, kartı tanıtma, kart edinme vesaire. Öncelikle bir kısa bir tanıyalım. E, Hadi Kart biliyorsunuz T O M şirketlerinin ve A yüz bir'in e, on beş on yedi yaş arası çocuk ve gençler için ücretsiz bir karttır. E, yıllık aidat ücreti yoktur. Tabii on sekiz yaşından büyükler de alabilir. <clears throat> on dört yaşından küçükleri de ailelerinin kendileri gitmesiyle beraber, mesela on beş yaşında ve üzerindeyseniz a, a, videosunu çekeceğim. A yüz bire gidip o kartı alabiliyorsunuz kimlik kartınızla. Ee, E F T para gönderme ücretsiz arkadaşlar. Bu bazı yorumlarda ücretli diyor ama o değişiyor. Siz ekranınızda göreceksiniz. Kartınızı alıp mobile tanıttığınızda, mobil hesabınızı açtınız, onaylattırdınız. Orada bir başka bankaya arkadaşınız, eşiniz olsa E F T gönderirken ücret çıkıp çıkmadığı gözükecek. Ücret varsa göndermezsiniz vesaire gibi. Ama genelde ücretsizdir. Veli kart ile kullanım alanı seçilebilir. Yani veli kartınızın kullanımı burada aileler için çok önemli. Hangi alanlarda kullanabileceğini seçebilir. Fiziksel ve dijital kart uygulaması vardır. Fatura ödeme ve online pin işlemleri ücretsizdir. Oyunlarda vesaire biliyorsunuz. A yüz, A yüz bir mağazalarından para yükleme ücretsizdir. Kartla alabiliyorsunuz. Videosunu çekeceğim. Nereden nasıl alacağınız online de alabilirsiniz. Tüm A T M'lerde işlem yapılabilir. Ücretlidir. Yalnız e, Hadi Kart, Hadi Genç Kart'ın bir özelliği var. Çok düşük ücretler alabiliyor. E, yani orada yine bankada A T M'ye soktunuz mesela. Ziraat Bankası'na ya da Akbank'a gittiniz, soktunuz. P T T veyahut da herhangi bir bankaya. Oradan işlemi yaparken parayı son vermeden önce der ki mesela bu ücret için iki lira keseceğiz sizden der. Onu onaylattırmadan size kesemez. O yüzden deneyip bakabilirsiniz. Ama ücretli. Ama A yüz bir mağazalarından para ücretsiz yolu çekebil, ücretsiz yükleme yapabileceksiniz. E, para A T M'lerden para çekerken daha çok mesela böyle hani çok büyük nakitlerde çok büyük paralar alır ama ufak işlemlerde ben sanmıyorum. Bir de öğrenci olarak tanıtacağınız için sisteme kendinizi çok düşük ücretli olabilir. Ve yurt dışı kullanımı var. Ailenizle beraber bir yere gittiğinizde çocuğunuz ya da siz e, yurt dışı kullanımına Mastercard altyapısı olduğu için açıktır. Çok güzel kullanışlı bir kart gençler için önemli. Özellikle büyük firmaların kapatılmasından sonra bu e, Hadi Kart gibi, Paycell gibi, Tosla gibi kartlara yönelim çoğaldı. İyi de oldu. E, aynı işlemleri görüyorlar. Hem banka üzerinden hem de aile desteğiyle beraber bu kartları elde edebiliyoruz. Ve bir tomar parayla dolaşmaktansa kartla tak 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 işlemlerimizi halledebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu videomu burada tamamlayayım. Sonlandırayım. Ee, dediğim gibi seri halde gelecek. Sorularınızı YouTube videonun altına yazın. Vakit bulunmak sürece cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.